Lupus Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cem. Bugün bir duyuru videosu yapacaktım. Yani Warmerise oyunu hakkında. O oyunu biz daha çekmeyeceğiz. Üçüncü bölümü gelmeyecek. <coughs> Oynatma listesini de sileceğim. Oyunu biz indiremeyenler olur, hani böyle bilgisayarlı kötü, bilgisayarları kötü olur, oynayamazlar diye yapmıştık, çekmiştik. Web tabanlı olduğu için yani daha çekmeyeceğiz, bu kadar. Ben benim bu oyun hakkında söyleyeceklerim de bu kadar. Ama bir şey daha diyeceğim size. Ne yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar? Abone olmayı unutmuyoruz. Ve de bir dakika. Ve de video like atmayı unutmuyoruz. Bunu kim attı acaba? Bilmiyorum. Ama atana helal olsun. Çok teşekkür ediyoruz ona. Adamın dibi. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.